Karaduta yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayın ha dostlar, şeker ile beslendim. Vay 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 vay. Karaduta yaslandım, yağmur yağdı ıslandım. Kınamayın ha dostlar, şeker ile beslendim. Vay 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 vay. Vay gülüm etme gülüm, mor menevşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay. Vay gülüm etme gülüm, mor menevşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay. Karadut oyulur mu, güzele doyulur mu? Güzel seven yiğidin kolları yorulur mu? Vay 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 vay. Karadut oyulur mu, güzele doyulur mu? Güzel seven yiğidin kolları yorulur mu? Vay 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 vay. Vay gülüm etme gülüm, mor menevşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay. Vay gülüm etme gülüm, mor menevşe sümbülüm. Ben senden ayrı düştüm, sensin benim sevdiğim. Vay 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 vay.